Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Bloody Case'teyiz. 212 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiye ile çeşitli kasalar olsun, yükseltici, sözleşme olsun katlamaya çalışacağız. Fakat videoya geçmeden önce siz de bu siteden kasa açmak isterseniz sağ üst kısmında açıklamalar kısmından verdiğim linkten bu siteye gelerek sağ üst kısmından artı kısmına basıp promosyon kodu edinin yerine büyük harflerle LordoX yazarak 70 centlik bir bakiyeye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıyetten ilk kez bu siteye kayıt olacaksanız ücretsiz 5 tane bedava kasa sahip olacaksınız. Ve günlük ücretsiz kasa ile birlikte toplam 6 adet ücretsiz kasaya sahip olacaksınız arkadaşlar. Bu kasaları açarak ve 2 dolar bakiye yükleme şartıyla dilediğinizce hesabınıza çekim gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyetten Rust ve Dota 2 itemleri de mevcuttur. Onların da kasaları ve itemleri burada mevcuttur. İsteyip gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz videoya geçecek olursak. Bakalım bugün nasıl katlayacağız? 212 dolarımızı bugün nasıl katlayabiliriz? Bugün bir böyle hani güzel bir kasalardan gitmek istiyorum böyle. Bıçak çıkartma olasılıkları yüksek gibi ama bakiyemiz de biraz düşük ama çıkartacağız. Bugün bir şeyler çıkartacağız. Diğer videolarımız pek hoş gitmedi ama bugün bu siteden güzel bir şeyler çıkartacağız. Çeşit çok olunca tabii ki de biraz beyinler yanıyor. Ama ben yukarıdan hiç fazla uzatmadan direkt şuradan bir şeyle başlamak istiyorum. Nerede o? Evet, Fade Case. Fade Case ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Buradan güzel böyle bir onlu onlu değil de bir üçlü üçlü gidelim. Çünkü pek sığmıyor biliyorsunuz şeye, videoya. Kadraja sığmıyor. Üçlü üçlü gidelim. Bugün güzel bir bıçak çıkartalım. Yolumuza bakalım. Hemen sattım bunları. Tekrardan üçlümüzü patlattım arkadaşlar. Bir 100 doları burada bir harcayalım diyeceğim. Haydi oğlum be. Gelmedi ya. Sorun değil, sorun değil. Bundan sonra son bir kasamızı daha açıp biraz videonun şey olması için, hayır be. Orada biraz çok hızlı gitti gibi gördüm. Biraz düşük bakiyeli kasalar açacağız bugün. Haydi, hayır. Hayır, hayır, hayır. Üçü de aynı şey. Son büyük ihtimalle bu. Eğer bir 10 dolarlık item düşürmediğimiz müddetçe açamayacağız. Hayır be abi ya. Ve geldi. Bir tane daha patlatıyorum son olarak. Tam 100 dolarımız kaldı. Bakalım. Abi geçme ya. Ya bunların şeyleri ne acaba? Olasılıkları. Of. Bayağı düşük.
Yani 0.0018. Bayağı düşük gelme olanları, olasılıkları. Şeyin en kötünün ne kadar? %17, 18, %3, %8, %4 ile %1 ile 1 ile bile bunu tutturmamız garip ama saçma gibi bir şey. Diğerleri de bunu da tutturuyoruz yani %0.5 ve 7 ile. Aslında bunlar çıkabilirdi. Neyse biz biraz daha bakiyemizi düşük bakiyelerle kasalardan denemeye çalışalım. Bakalım burada Summer Battle diye bir yerimiz var. Burada da güzel bir böyle Joker kasası var. Burada da %0.0098 ile bir tane pala bıçağı çıkarabiliyoruz. Boşer. Blok 19'da 0.02. Tamam. Buradan da biraz zorlayalım. Buradan da böyle bir onlu değil tekrar bir üçlü üçlü gidelim. Haydi oğlum be. Güzel bir şey çıkartalım bugün. Haydi oğlum. Yapıştırdık bir tane daha. Ah o bıçak, ah o bıçak. Ah o bıçak var ya. Zaten bizi dermanlı dertlere sokan bıçak. Haydi oğlum be. Bugün de bir katlamamız lazım bugün ya. Bugün bir şeyler yapmamız lazım ya. Kaç videodur neredeyse hiç katlayamıyoruz. Garip ama saçma. Hayır geçme. Gitme değil yani. Geçme değil de git yani. Oraya git. Yüzde kaçtı? 0.0098. Haydi oğlum gitti ya. Aşağıdaki gitti. Haydi oğlum be. Son olarak da bunu açıp başka da zorlamak istemiyorum bu kasada. Yani o kadar okey düştü zaten hiçbir şey kadar. Ve hiçbir şey gelmedi. 4 dolar hiç yani hani yanından bile geçirmiyor şeyi, kasayı. Yanından bile geçirmiyor. Hemen şuna bir katılalım. 13 dolarlık bir tane savaşımız varmış. Direkt anında katıldım. Hiç görmedim kasayı bile ama bakalım en yükseği biz çekeriz inşallah dedik ve hayır
Where did I go wrong? I lost a friend somewhere.
be, hayır. 35 ile adam aldı. Son 25 dolarım. Onunla kasa açmayı düşünüyorum. Çünkü videoyu biraz uzun tutmak istiyorum. İşte bayağı kısa oldu çünkü. Bakalım buradan ne çıkartabiliyoruz? 0. Aynı şekilde bir eldivenimiz var. 70 dolarlık. Bununla da böyle 3-3 gidelim. Zaten pek bir bakiyemiz de kalmadı. Bu video biraz kısa olacak.
Kaç? 1 dolar. 1.52. Haydi oğlum be. Böyle bir güzel bir item düşürsek çok da güzel olur. Şuradan. Haydi oğlum be. Eldiven meldiven böyle yine şey yapıyor yani. Ama pek yüksek bir item değil ama fiyat olarak. Heh, iki eldiven arası. Çok iyi. Geldik geldik orayı tutturduk. Maşallah. Maşallah. Son olarak daha bir savaş yapmak istiyorum. Son 13 dolarıma. Şurada bir 3 dolarlık bir savaş var. Ona katılacağım hemen. 2 tane kasayı koymuş arkadaşımız. 13 doları da böyle kasa savaşlarıyla da bitirip videonun da sonuna gelmek istiyorum. Bakalım. Yüksek ben çektim. Yani yine yüksek ben çektim. Daha yani. Sonuçta şey oldu. Hayır, tekrar aynısından açtım. Gerek yok, bunu kapatalım. Şu an bakalım bakiyemiz 10 dolar ama şey var. Satmadım. Tüm eşyaları bir satalım. 64. Aa, eskiden kalan bakiyelerimiz de olabilir. Evet. O da vardı. Doğru. Şimdi direkt bir tane 20 dolarlığa katıldım. Güzel oldu bu bakiye şey olması. Diğer videodan kalan itemler kaldığı için. Haydi oğlum bir yüksek. Yüksek
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok.
bizimki. Aa, 22 mi o? Bayağı şey yani. Yüz çektik. 20 dolara. Kaç? Abi yüksek kasa yok mu ya? Ya 2-3 tane. Bir tek kasa olmuyor abi. Abi adam 2000 dolar 2000 dolar açıp açıp duruyor bu ya. Hiç böyle. Abi yine bak 2000 dolar 2 tane açmış. Git buraya katıl da bari sonuncu olarak girersiniz. Bak 3 tane var. Hep bunu koymuş. Ama 2 kişilik istiyorum ben ya. 3 kişi pek beklenmez yani. Abi 2-2 açın da hemen tak diye gireyim ya. Açan yok mu başka? 1.90 ama kaç tane şey var hacı. Bekleyeceğiz mi o kadar? 63 var ama yetmiyor. Bakiye yetmiyor. Şu 4 dolarla gireyim ha bak. 2 tane var yine. Abi tek kası çünkü anlayamıyoruz pek. Ne olup ne olup biteceğini. Haydi oğlum be. Aldık aldık ya. Yok. Alamadık. Bundan yüksek item çıkarmamız lazım. Yok. Nanay. Yine zaten pek şey az çok peyledim.
Bekle. Ben şimdi kasa açmak istiyorum. Şuradan. Şurada Butterfly mı? Ateşli su gibi bir şey mi? Yapıştırdım bundan dörtlü bir tane böyle. Şimdi katlamayı izle abi. Biliyoruz bunu. Aa, kaç dolar yaptı? 23 neyse satmıyorsun. Bak geldim buradan. Neredeyiz? Yükselticimize girdik abi. Bir tane koyduk. Hemen onun kaç x? Yani pek kaç dolar bu? 5 dolar. 5'e bir 10 yapsak iyidir. 10 yapsak iyidir. Biraz yükseltmemiz lazım. Şuradan filtreyle yok mu abi? 10 dolar. Tamam. Bastık direkt. Gelmesi lazım. Gelmesi lazım. Hayır be abi. Bu kadar olamaz ya. Haydi oğlum. Geldin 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 gitme. Abi hiçbir bak bilmiyorum, bu çok saçma gibi bir şey bu ya. Upgrade'i. Hiç gelmez mi ya? Bir bakmak lazım şimdi. What the fuck? Gelmesi olasılığı çok saçma gibi bir şey anladım şu an kadarıyla. E o zaman benim şu yarısını kaplasın. Ondan sonra geçer diye düşünelim o zaman. Olabilir mi öyle? Mesela tak kazandık mı? Yok, kaybettik. Bilmiyorum. Bunun yükseltici biraz saçmaymış. Ama olsun yani. 12, 12, 24. 24 itemimizi koyduk. Tak kaldı. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi 5 dolarımız var. Şundan bir böyle 30 sent 10 tane açalım 3 dolar. Tak diye 10 tane açtık. Hiç gerek yok. Görmeye bile yok. Sözleşmeye geldin abi. 5x. Hepsini koy. Tık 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 tık. Yapıştırdım imzayı. 5 dolar. Bak kaç yaptık? Kaç dolarımızı kaç? 3 dolarımızı 5 dolar yaptık değil mi? Tekrar onlu geldin açtın abi. Hiç bakmıyorsun. Yükseltici değil sözleşme. 5x'e geliyorum yine. Tak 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 tak. Size taktik veriyorum ha burada. Sözleşmeye koydun 4 dolar temiz. 3'ünü 4 yaptın. Düşük bakiyeli olan arkadaşlarımız 2 dolar vesaire atan arkadaşlarımız böyle yapabilir mesela. Geleceksin abi, ne yapacaksın? iTest Vernal case'e giriyorsun mesela. Yani düşük bakiyeli bir kasaya gir abi. 10 tane aç. Bitti. Sözleşmeye gir. 5x orta moda gel. Tak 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 tak. 3 doların altına çıkarmadığımız sürece bize kar kardır. Bak 4, 4.44. Abi ne kadar güzel bak. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız şeyi kaptı mesela buradan. Tio'yu kaptı. Tak diye gidecek, bunları yapacak. Hesabını güçlendirecek, yükseklendirecek. Sözleşmeye girdik. Orta mod. Tak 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 tak.
Şimdi imzala dedik abi. 3.15. Yine 15 cent kârdasın. Bak zarar bile değil. Zarar değil. Kaçtır kâr yapıyoruz. Bir kere de zarar yapalım. Olabilir. Olabilir onlar. Onlara üzülmemek lazım. Ama şu an zarar yapmayacağız gibi. İnanıyorum ben. Çıkarttık bir tane 4.50. Bak 1 dolar. 1,5 neredeyse. 1,5 dolar. Neredeyse değil, 1,5 dolar yani. Bence güzel katlıyor. İyi de katlıyor. Şu 1 dolardan açmak istiyorum ben. 1 dolarlık bir tane kasa. 1 dolarlık kasamız varmış. 1.50 var da tam 1 dolar olsun. Şurada bir 30. Bak mesela bunlar bedava verilen kasalar arkadaşlar. Bunların hepsinden 5'er adet veriyor. Hepsinden dediğim yani bundan 5 tane açabilirsin veya bundan 2 tane açıp bundan 3 tane açabilirsiniz. Veya hepsinden birer tane açabilirsiniz böyle. Ama bundan 5 tane açıp bundan bir daha 5 tane açamazsınız. Onu söyleyeyim yani. Gelip burada şansınızı deneyebilirsiniz. Bence çok mantıklı bir seçenek. Ama yine sizin bileceğiniz bir iş. Buradan Spectrum kasasından 10 dolarlık neredeyse yapıştırdım. Direkt sözleşmeme gittim. Orta mod. Tık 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 koydum. Koydum. Bak. Yapıştırdım abi. 17 dolar. Temiz. Sattım. Bak. Tekrar açtım. Bu sefer bekleyeceğim çünkü bir daha açmak istiyorum. Hiç ikinci kere gelmek istemiyorum. 10'dan 17'ye çıktık. Bak mesela şu an kaç? 4 dolar yapıyor. Hepsini açtık, 4 dolar yapıyor. Gerek yok, çekme. Bak tekrar açtık. Hiç bakmadım. Sözleşmeye girdim. Orta moda aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye koydum. 10 tane. İmzaladım sözleşme 11 dolar. Bak 10 dolar verdik, 11.10 aldık. Yani 1 dolar 10 sent aldım. Yani zarar bile değil. 1 dolar kar. Bence bunu yani 2 dolar yatırma şartıyla yapabilirsiniz. Ayrıyetten. Bak sadece 50 sent zarara girdik. Sadece 50 sent. Zaten diğerinden katlamıştık onu biz. Yani bak 20 dolara yükseldim. Diğer şeyden katlamıştık biz onu. Yani daha ne olabilir? Bence arkadaşlar buraya gelip denemekte fayda var. Ama yine sizin bileceğiniz iş. Ben sadece size burada şey veriyorum. Öneride bulunuyorum. Yani katlayamazsınız. Bir aksilik çıkar veya şansınız tutmaz. Gelip de bana şey yapmayın. Lütfen. Lütfen. Ama bu aralar yine bir çekiliş düzenlemeyi düşünüyorum. Biraz bir şey. Haydi oğlum be güzel bak 20 dolar verdim şuna. 41 dolar. Temiz. Cash. Bak katlamaya başladık neredeyse. Şimdi 4 dolarlık bir tane kasaya çıkacağım bak. Yükseldik. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bak 4 dolarlık kasaya çıkacağım. 10 tane bundan açacağım. Ben risk alıyorum. Siz almayın. Gereği yok. Gereği yok. Çünkü zarar da yazabilir bu. Ne kadar çıkacağını bilemiyoruz. Bak mesela koyduk. Kaç dolarlık açtık? 40 dolarlık açtık. Kaç gelmiş bana? Yani 40, 43 dolar. 3 dolar nasıl normalde karım var. Ama ben bunu yükseltmek istiyorum. Şu ikisi arasında. Haydi oğlum güzel bir şey verebilirsin.
82 dolar. Temiz. Sat. Bak şimdi 8 dolara çıkacağım. 8 dolarlık kasaya gireceğim. Siz de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok basit bir şey. Katlama taktiği ya resmen pek zarar etmeden katlama taktiği. Tekrardan anlatmam gerekirse arkadaşlar. Siz de bu siteden kasa açmak isterseniz bedava, ücretsiz 5 tane kasası mevcut. Ayrıyetten bir günlük ücretsiz kasası da vardır. Yani toplam 6 tane kasası mevcut ücretsiz. Gelip burada gönül rahatlığıyla açabilirsiniz arkadaşlar. 7.49 pek bir bulamadım 8 dolara yakın böyle. Filtrelemek istiyorum aslında. Onu biraz üşendim filtrelemeyi de. Filtrelemeyi bulabilecek miyim? Chase Battle filtreleme bulamadım. Neyse onu boş verin. Direkt buradan bir iş gözüme 8 dolarlık kasa çakmıyorum ya. 9.90 7 vardı yukarıda ya, neyse 7 küsürden açalım. 7 küsürden açalım. Nerede? Sen 8.88 88. Kaç tane koyar? 8, 8 aynen. Çok koy. Neyse. Abi 7 7.49 7.70 gibi gördüm ben bir tane ya. Onu bulursam. Ha 7.77. Tamam, bunu hemen tak diye açtım. Hiç bakmıyorum bak, hiç bakmıyorum. Sözleşmeme girdim. Orta modumu aldım. Direkt koydum. Bak 77 dolar vermiştik. Kaç almışız normalde? 16 dolar almışız. O kadar leş bir zarar. Yani şu an katlamamız sıkıntılı biraz. Ama 77 doların üstünde çıkartmamız lazım. 33. Zarar mı? Zarar. Niye? İçinden çıkan itemlar kötü bu sefer. Ya ona bir diyecek bir şey yok mesela. Ama ta kaç dolardan geldik buraya? 10 dolardan vesaire çıktık buraya. 38 dolarımız var. 2.60'dan tekrar yapıyorum bak. 26 dolar verdim hiç. Sözleşmeme girdim. Orta modumu aldım. Kaç dolar kar etmişiz mesela? Kaç dolar verdik buna? 21 küsür verdik. 15 dolar çıkarmışız. Kaç dolar alacağız? 29 dolar alacağız ya. 15 dolardan 29 dolara kar çıkarttık. Kaç dolarlık açtık? 26 açtık. 4 dolar kar arkadaşlar. Bence bu denenebilir. Yani video biraz uzun oldu. Bu şu an şey. Burada kesmek istiyorum. Katlayamadık. Olsun. Ama bence güzel bir katlama yolu gösterdim sizlere. Ben de bunu ilk kez öğrendim. Bence bayağı bir etkili. Yani yüksek kasalar çıkmadığınız sürece düşük bakiyeyle tak tak takır takır katlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan anlatmam gerekirse siz de bu siteden kasa açmak isterseniz açıklamalar kısmından verdiğim linkten bu siteye gelerek sağ üst kısmından artı kısmına basıp promosyon edin bölümüne büyük harflerle arkadaşlar LordoX yazarak 70 centlik bir bakiye sahip olabilir. Ayrıyetten ilk kez siteye kayıt olacaksanız 5 adet ücretsiz kutu verilmektedir. Bu kutularla beraber açarak 2 dolar yatırma şartıyla, yani en düşük bakiye 2 dolar diye biliyorum. Pek bir bilgim yok. Onu bakabilirsiniz siteye gelip. 2 dolar yatırma şartıyla hesabınıza güvenle çekim gerçekleştirebilirsiniz. Açıklamalar kısmından yine Discord kanalımıza da gelebilirsiniz. Oradaki arkadaşlarla muhabbet ediyoruz. Yeni Sitelerden bahsediyoruz veya soruları oluyor, onları cevaplıyoruz. Bu aralar pek aktif değilim, çalışıyorum. O yüzden bir aktifliğim olamıyor ama sorun değil arkadaşlar. Hepinize yanıt vermeye çalışıyorum. Sağlıkla kalın, esenle kalın arkadaşlar.